Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars seviyoruz. Ama ilk öncesinde like atmayı unutmayın.
<laughs> Ne diyorsun Musab? Ne diyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerleyim.
Evet.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Karneleri aldık mı?
Evet.
Karne günü bugün.
Evet. Ben karnemi aldım.
Musab karnesini aldı biliyor musunuz?
İsterseniz gösterelim.
İsterseniz gösterelim mi? Ama bizim kameramız açık değil ki. <laughs>
Evet.
Nasıl göstereceksin karne? Musab'ın karnesi çok iyiydi. Hepsi 5. Değil mi Musab?
Evet, hepsi 5.
Evet, Musab artık başka bir okula geçecek. Yani aynı okulda başka bir yere geçecek.
Evet. Evet. Bir üst kata geçelim gençler.
Evet, bir üst kata geçecek. Gençler. Gençler bugün ne yapalım? Musab ne kadar görevin varmış.
Evet arkadaşlar.
Bunlar hepsi görev.
Uzun zamandır Roblox serisini yapıyordum ve derken görev biriktirmeye başladım.
Evet.
O yüzden Roblox kaydım.
Bence çift hesaplaşma ödülü çok var. Tamam mı? Çift hesaplaşma oynayayım.
Ben
Edgar'la oynayayım. Ben ilkini yapacağım arkadaşlar. Bir çift hesaplaşma şey yapacağız. Edgar'la yapacağız ve bir sürü kişi öldürmeye çalışacağım ve küpleri toplamaya çalışacağım.
gençler bu arada babamın bildiğiniz gibi bir önceki videoda
Hey, hemen öldüm. Küp toplamaya gittim, hemen öldüm Musab. Beni öldürdüler.
bizim Jessie var yanımızda.
Evet.
Jessie kaç.
Jessica kaç, Penny çok fena vurdu Penny.
Gittik.
Ya gitmedi gitmedi. Şimdi onların hepsini mahvedeceğim.
Baba Edgar'ı sevdim.
Evet arkadaşlar, Edgar efsanevi oyuncu.
Aslında Edgar destansı. Babam Edgar'la çok iyi oynadığı için efsane diyor. Bazenleri babam öyle yapıyor.
Evet arkadaşlar, ortalığı mahvettim. Nasıl dağıttım gördünüz mü?
Ortalığı mahvetti babam.
Evet. İki oyuncu da etkilenen 5 gün topla. Dur dur, ne yaptın? Musab aldı benden.
<laughs> Evet gençler, aldım babamdan. <laughs>
Hadi tekrar oyna diyecek.
Evet.
Hadi bakalım. Musab'ı da göreceğiz. Bakalım Musab nasıl oynayacak.
Ben gençler şu anda şu kutuyu alalım.
Musab bu Edgar uzaktan da vuruyor biliyor musun artık? Bak. Uzakta ta nereye kadar vuruyor. Evet vur şimdi, vur vur, başla başla. Ha, senin eleman mı? Pardon pardon. Arkadaşlar benim dikkatim dağıldı arkadaşlar.
Oh, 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 oh.
O Lu'ya yakalandım. Lu muydu?
O geldi gençler. Ama yenilmez dostum da olabilir. Yani o bana iyilik yapıyor. Yenilmez dostum.
Adamın biraz savaşman gerekiyor sanki. Böyle kaçarak mı oynuyorsun Musab? Bana mı öyle geliyor?
Hayır,
Atla, atla.
pusu kuruyoruz. Pusu. Bu çalılıklara girenleri
Sen şu çalılığa atlayamıyor musun oradan? Atla bakayım.
atlayabiliyorum ama
Atla oradaki şeyi ye.
o yeni karakter tehlikeli olduğu için atlayabiliriz. Ama
Atla sen. Atla, atla. Şey Edgar var orada.
şu
Diğerini de hemen dön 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 dön.
hadi yedim.
Hesaplaşmaya kal.
Kaç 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 kaç.
Atla üstüne. Ha, kaç kaç kaç, canı kalmamış.
Hayır kaç.
Kaç.
Canım kalmadı, o yüzden kaçıyorum gençler.
Kaç kaç kaç, atla üstlerine, canları kalmamış hemen de. Vur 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 ve hepsini bitirdim. Bu oyun böyle oynatıyor. Küpleri topla lan, küpleri topla lan.
Baba çimleri toplayamıyorum.
Evet arkadaşlar, Musab da çok güzel. Görüyor musunuz? Bir sürü de görevimiz var.
Evet.
Musab çok güzel bir oyun çıkardı.
Evet, ortaya mükemmel bir oyun çıkarttım. Ama gençler son hareket mükemmel değil miydi?
Şimdi
Onlar fark etmeden üstlerine atladım değil mi?
ben de son hareketimi çok beğendim ve şimdilik daha güzelini yapacağım.
Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, bizlere like atın. Bu bize karne hediyesi olacak.
Evet. Arkadaşlar sonra size karnemi de göstereceğiz. Değil mi baba?
Evet, Musab'ın karnesini de gösterebiliriz.
Evet. Çünkü ekranımız olmasa da fotoğraf çekip gösterebiliriz.
Evet, gösterebiliriz. Aynen öyle. Musab'a katılıyorum.
Ve
Musab, takım arkadaşım öldü.
oh. Baba dur dur. Baba kaç, baba kaç.
Kaçıyorum da nereye kadar kaçabilirim?
<laughs>
Takım arkadaşım doğdu da <laughs> öldük. Bu sefer kötü oynadım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onlar biraz iyi oynadılar.
0 kupa gitti neyse ki.
Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Jesse de tekrar oynayamazdı gençler.
Ya Jesse de bizden ayrılmıyor ha.
Evet, Jesse de bizi sevdi.
Biz görevimiz olsun diye tekrar oynaya da basıyoruz ya. Jesse de hep yanımızda kalıyor.
Evet. Sanırım onun da bayağı bir görevi var arkadaşlar.
Evet, yakala onu.
Kaç kaç kaç.
Kaçın Mortis. O ne? Edgar mı?
Evet, o Edgar.
Vur ona hemen.
Şimdi onun üstüne atlayamam çünkü canım çok az.
Ha vur vur, vur. Şey yap. Çok iyisin be. Hepsini topla. Tüm yükleri topla. Tüm al o yükü de al adamını mı bekledin?
Son bir tanesini de evet.
Lan seni akıllı bıdık seni. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç, canım azaldı.
Kaçın. Kaçın.
Baba canım azaldığında kaçıyorum ben.
Ben de öyle yaparım.
Baba çok az canım var ya. O 6000 canım, 6000, 6720.
Belki uzaklaşmak lazım. Git. Git şu tarafa doğru git.
Şu tarafa mı?
Evet oraya doğru git.
Abi adamların 11 12 canları var.
Büyükleri mi?
Evet. Yükleri fazla.
Bekle o zaman sana gelsin.
Of, vurmayı denemeye çalıştım.
Öldürecekler seni. Sizin adamı, senin adamı şimdi çok fenaydı.
O ama yine de iyi oynadım çünkü seni geçtim.
Evet güzel oynadın güzel. Evet, gene güzel oynamışsın.
Baba tekrar oynaya bas.
Evet Jesse'den kurtulduk arkadaşlar. Jesse bizimle gelmedi bu sefer. Bakalım daha güzel bir karakter gelir inşallah.
Bakalım hop.
Oo en sevdiğim karakter Etnis.
Evet, babamın en sevdiği ve kendi hesabına en çok almak istediği.
Etnis. Ya öldürdüler beni.
<laughs>
Etnis'im. Hadi Etnis'im. Canlarını can bırakmadım hadi. Lan Etnis. Etnis hemen gitti. Bu sayılmaz Musab. Hemen öldük.
Hayır
Hayır hayır hemen öldük ama hemen öldük. Hemen öldük.
ben hemen öldüğümde niye sayılıyor?
Yani sen hemen öldüğünde de sayılmıyor. Musab, git lütfen lütfen. Bak gene Jesse'miz geldi.
Evet, geldi.
Tamam o. Hadi bir tane şey aldık.
Ama adam iyi oynuyor ha.
Jesse mi?
Evet, keşke bence iyi oynuyor. Değil mi?
Bilmiyorum ki.
Bence kupası da benim kadar vardır bence.
Hey bir Mortis gördüm biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada ben bir video izledim, tamam mı? Efe Alperen kanalını biliyorsanız o kanalda ben bir video izlemiştim. Yani Bibi ile Edgar evleniyordu gençler.
<laughs>
Yani evleniyorlardı bu videoda. Yani Edgar Barley ve El Primo'da en iyi kurtardı.
Bu arada
Korona Raf.
Edgar gitti. Barley ile şeyi dövdü. Barley ile
Öldüm ya. Korona Raf'ın o süper gücü Musab her yere bomba yağdırdı.
aksesuardı.
Aksesuar mıydı? Beni yanına yani.
Evet.
Hadi arkadaşlar Musab'a bol bol şans dileyin. Bam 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 bam.
Bugün bir görev daha bitireceğiz.
Hadi bakalım görevler bitirmece oynuyoruz. Ceza bitirmece.
Arkadaşlar kesin bir jeton falan filan çıkacak bu görevlerden.
Evet, o kupaları da açarız ha.
Evet.
Videomuzun sonunda.
Videomuzun sonunda kutu açılımı yapacağız değil mi baba?
Evet, saldıracak mısın? O bam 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 bam. Ye onu ye onu ye onu ye onu ye. Bir tane vurdu.
Of ya!
Bir tane vursan öldürecektin onu. Seninki de Mortis mi? İyi, Mortis kaçarsa kurtulur. Mortis kaç, Mortis kaç. Bir kere daha kaç.
Mortis kaç! Mortis kaç! Mortis kaç! Mortis bir yerde saklan. Adam akıllı oynuyor ha.
Hadi Musab, Mortis sana ikinci bir şansı verdi.
Evet. Oo. Beni az önce ya saymam.
Aha aha. Sizi görmek lazım.
Hemen yedim.
Bakalım bakalım.
Hemen yedim. Bak bak.
Evet.
Kutuda gitti.
Arkadaşlar nasıl?
Tamam.
Niye çıktı?
Çıkış yapalım.
Hiçbir şey gelmedi. Daha hiçbir görev tamamlamadım ki.
Hiçbir görevi tamamlamadım ama yine de iyi jeton geldi. 100.
160 az jeton geldi. Daha hiçbir görev tamamlayamadık daha Musab.
100 ama neredeyse bir görevi tamamlıyorum.
Hadi bakalım saldıralım artık. Bu sefer şeyler yapalım hadi.
Arkadaşlar eğer bir kişi öldürür.
Etmis'e karışma. Etmis zor.
Evet, aklınıza dalga ya. Aslında aha orada Edgar var. Seni kaçacağım.
Sana saldıracaklar.
Seni kaç. Baba öldüm. Kaç kaç. Abi kaç.
Ulti al, ulti al.
Kaç kaç kaç. Varım burada da bir kişi yok. Sanırım var. Yok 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 yok.
Hadi git saldır Musab, saldır.
Ultimi
Ey senin Orkun'u öldürdüler Orkun'u.
benim
Saklanmak iyi bir strateji şimdi.
şimdi saklanmalıyım çünkü takım arkadaşım öldü. Eğer ben de ölersem gençler maç biter.
Yani bir de hiçbir takım gitmemiş ha.
Gitmiş.
Atla. Şöyle bay bay şöyle.
Vay vay.
Götür o diğer şeyini.
Çok tehlikeli olduğu için saklandım ve ultimi.
O ikisini de yedim, güzel. 9 enerjin doldu. Efsane enerjin oldu.
Bak yine bir şeyle var.
Nerede çok şey varmış ya. Bay bay bi.
Bay bay dedi, hop hop. Baba bu maç başka bir mod olsaydı çoktan yıldız oyuncu olmuştum ben.
Hepsinin üstüne atla. Atla hepsinin üstüne.
Baba neden atlamadım söyleyeyim. Çünkü onun ultisi vardı o yüzden.
Evet arkadaşlar, bakalım görevler tamamlandı mı? Oo, bingo. 3 görev birden tamamlandı. Gel gel gelsin paralar, gelsin paralar.
Tamamlandı.
Boing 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 boing. O bir büyük kutu açıyoruz.
Amin.
Amin karakter çıkar amin.
Amin. Amin. Hayır.
Diğeri de zaten 50 para kime vereceksin? Siteye vereyim mi?
Hayır, stüdyo verme. 50 seviye olanlara, 7 seviye olanlara verme. Sevdiğim.
Anne.
Evet nane.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar tahmin edin ben niye bütün karakterlerimi 7 seviye yapmayı düşünüyorum.
Evet, çift hesaplaşma görevlerimizi tamamladık.
Çünkü gençler ben şu yüzden şey yapmayı düşünüyorum.
Ne yapmayı? Tüm karakterlerini 7 seviye yapmayı düşünüyorsun.
Düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bazenleri 6'ya yazdığında hep aksesuar çıkıyor ya. İşte 7 olduğunda hep aksesuar çıktığı için ben karakterlerimi 7 seviye yapıyorum ve 7 seviye yaptığım için de bütün aksesuarlar çıkacak
Bir sürü aksesuarın olacak.
ve aksesuarlarım hem olmuş olacak ve hep 6 yazdığında karakter çıkacak.
Arkadaşlar şimdilik bay bay diyoruz.
Evet.
Herkesi tebrik ediyoruz değil mi?
Evet.
Karne günü ya, herkes karne aldı.
Evet.
Hadi bay bay.
Bay bay.